Yaralı geldi şu anda. Dur bakayım göstereceğim. Tamam, şu yarayı görmem lazım ki veterinere gö- göstermek için bir video atayım. Şurasında bir şey var. Dur bir dakika oğlum. Dur. Heh. Tamam bebeğim, özür dilerim. Ye şimdi.
Tentür diyor, sıkalım mı? Mavi.
Şimdi orada ne var ki? Kan değil o. Kan olsa kırmızı olur. Bir şey var, dur. Yemeğini yesin ben.
Yesin yemeğini de.
Şöyle tut, sen kamerayı tut, ben kaldırayım onu.
Ver.
Tamam.
Ben de sıkayım mı?
Hayır dur, sıkma. Sıkarsan buraları dağıtır. İlk önce bir yemeğini yesin. İlk önce bir görelim ne olduğunu. Çek bakayım. Tamam tamam.
Bir şey olmuş ya.
İltihap gibi bir şey var.
Evet.
Hı. Tamam bebeğim. Ye. Kızma aşkım, ne kızı? Başka kedi olsa dalardı bana. Dalardı. Aa.
Güzelim.
Hı?
Kıskanç.
Kıskanç sen mi yaptın yoksa? Nerede bizim ayı? Ayıyı arayalım. Aa! İşte orada. Koltuktan büyük köpek, gel. Gel. Hı. Aferin. Aa. Evet Efe. Efe seni çok merak ediyorlar. Diyorlar ki neden Efe hiç videolarda yok? Hadi geç klimanın altına. Efe'nin en sevdiği yer evde. Şimdi yatacak oraya. Aferin. Hmm. Bak. Bak ev kadar köpek. Tavan burada. Bu ayıcık burada. Yat oğlum. Aferin yat hadi. Yat aşkım sana. Yatmayacaksın mı? Heh, yat babanın yanına. Oo, aa, aa, nasıl güzel yattı. Güreş pozisyonunu aldı.
Hamamdaki ayılar gibi bayıldı.
Evet, güreş pozisyonu aldı. Tut, ben bununla güreşeceğim aşkım. Sen bizi çek.
Hı. Hı.
İki yiğit çıktı meydane. Gel. Güreş pozisyonu aldılar. Evet, seyirciler çok. Oh.
Eyvah. Eyvah. Ne oldu babaya? Babaya ne oldu? Babaya bak.
<laughs> Kandırdım. Gel sen de gel. Gel çok pis pis. Gel. Gel işte o da gel. Gel nasıl gel. Şimdi güreş başladı işte. Evet.
<laughs>
Tuşa getirdi. Tuş pozisyonuna getirmeye çalışıyor rakibini. Evet sayın seyirciler. Ve kazanan.
Baba kazandı. <laughs>
Tamam aşkım eşim tamam. Heh. Kim yendi? Baba. Ne? Ne? Bir daha istiyor.
Tamam yok.
Bir daha mı? Bir daha mı? Hadi bakalım bir daha.